Evet arkadaşlar, videoyu tekrar izliyorsunuz çünkü Zed'i yedi yapıyorum. Ama Zed'i yedi yapıyorum. Ben nasıl bir loser'ım arkadaşlar? yüz on yedi K'da yeni yedi yapan bir loser'ım. Bugün iki tane S aldım. O da tamamen yani böyle amına koyayım full Z spamlamak zorunda kaldım. Evet demirim, sorgulamayın. Demir olduğum için zor aldım zaten. yüzde altmış iki Z oynadım. yüzde altmış iki Z oynadım. üç oyun, beş oyun, altı oyun, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir bunu saymıyorum. on iki oyun Z oynadım arkadaşlar ve sadece iki tane S aldım. Şimdi bu orospu evladı çarı A Evet yapam tam ben yapamıyorum sandım. Artık yedi yapıyorum amına koyayım. Abi artık benimle nah taşacak geçersin. Nah taşacak geçersin. Nah. Bak bak. Bu Zed'in yedi olma animasyonu götüne girsin abi bak. Bak Zed yedi artık yedi. yedi. İşte bu ya. Abi amına koyayım gelir gelmez Jogat'ı K'da geçti ya. Oh be abi sonunda amına koyayım ya. Kaç yıldır, bir saniye, bu cidden ne, ne zamandan beri bu ganimetti acaba ya?
Ee, Z yedi olmuş.
Arkadaşlar iki bin yirmi bir Eylül ayından beri ganimette bu amına koyduğumun çarı. Neyse e- evet aptal bir demirim ama biz de böyle küçük şeylere mutlu olabiliyoruz. Gelmesin şimdi yorumlara bir tane Z O T P. Kardeşim hesabını ver ben yaparım. Ay, yarrağımı yapardın sen, hadi siktir git. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Öpmüyorum sizi. Yarrağımı yiyin.